Merhaba arkadaşlar, duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Menemen ilçesinin Asarlık mahallesine düğüne giden vatandaşları taşıyan F P idaresindeki servis minibüsü freninin patlaması sonucu geri geri kaymaya başladı. Sürücünün tüm çabalarına rağmen minibüs geri geri giderek dört katlı apartmanın bahçesine düştü. Minibüs zemin kattaki eve çarparak dururken evde hasar oluştu. Detaylara geçmeden kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kazada ev halkından yaralanan olmazken olay sırasında apartman sakinleri ve çevredeki vatandaşlar durumu polis ve yüz on iki acil sağlık ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine gelen sağlık ekiplerince ilk belirlemelere göre kazada yaralanan yirmi kişi ambulanslara alınarak Menemen Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Yaralılar götürüldükleri hastanede tedavi altına alındı. Öte yandan minibüs düştüğü yerden vinç vasıtasıyla kaldırılırken kazayla ilgili başlatılan soruşturmanın da sürdüğü öğrenildi. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.